Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın açıklama yapacak demiştik. Şu anda ekranlarınızda izleyelim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. yirmi sekiz Temmuz iki bin on altı tarihinde yapılan Yüksek Askeri Şura toplantısının kararları Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına sunulmuş ve Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanmıştır. Bu çerçevede komuta kademesini açıklıyorum. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar görevine devam ediyor. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak devam. Deniz Kuvvetleri Komutanı Recep Bülent Bostanoğlu devam. Donanma Komutanı Orgeneral Veysel Kösele görevine devam. Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal görevine devam. Muharip Hava Kuvveti ve Hava Füze Savunma Komutanlığı Komutanı Orgeneral Hasan Küçük Akyüz. Jandarma Genel Komutanı Yaşar Güler. Birinci Ordu Komutanı Orgeneral Musa Avsever. İkinci Ordu Komutanı Orgeneral İsmail Metin Temel. Üçüncü Ordu Komutanı Orgeneral İsmail Serdar Savaş. Devam. Ege Ordu Komutanı Orgeneral Abdullah Recep. Devam. Kara Kuvvetleri Eğitim ve Doktrin Komutanlığı'na Orgeneral Tahir Bekiroğlu getirildi. Genelkurmay ikinci Başkanlığı'na Orgeneral Ümit Dündar getirildi. Kararlar milletimize, ordumuza hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.